2002 yılında Batman'da sağlıklı bir birey olarak dünyaya geldim. Lise 3'e kadar çok keyifli, spora bağlı olan bir hayatım vardı. Ta ki lise 3'te yaşadığım talihsiz bir kazaya kadar. Batman Belediyespor'da okçuluk branşının olduğunu da öğrendim.
Para okçuluk milli takım havuzu seçme yarışmasına katıldık. Ayşe orada birinci oldu.
Ayşe engelli branşındaki sporcularımız arasındaki en iyi isimlerden bir tanesi.
Ben başardım, sen de başarabilirsin, sıra sende. 2002 yılında Batman'da sağlıklı bir birey olarak dünyaya geldim. 8 çocuklu bir ailenin 5. çocuğuyum. Annem ev hanımı, babam devlet memuru. İlkokulu, ortaokulu ve liseyi Batman'da okudum. Çok küçük yaşlardan beri de spora ilgim her zaman vardı. İlkokul çağlarındayken basketbol branşıyla spora dahil oldum. Yüzme, handbol, voleybol, kickbox ve badminton branşlarıyla devam etti bu işlemler. Spor hayatımın her evresinde daima vardı ve inanılmaz bir tutkuydu benim için spor. Branşı hiç önemli değildi. Her zaman spor hayatımda vardı. Lise 3'e kadar çok keyifli, spora bağlı olan bir hayatım vardı. Ta ki lise 3'te yaşadığım talihsiz bir kazaya kadar. Talihsiz kazadan sonra engelli bir birey olarak devam etmeye başladım hayatımı. Tabii ki bu süreçle beraber fizik tedavi sürecim başlamış oldu. Tedavi sürecimi Ankara'da Gaziler Fizik Tedavi Hastanesi'nde devam ettirdim ve orada 4 ay kaldım. Bu süreçte okçulukla tanıştım ve hayatımdaki okçuluk macerası başlamış oldu. GATA'da tedavi sürecimde gündüzleri fizik tedavi görüp, gündüz fizik tedavilerden sonra oradaki engelli abiler ve ablalarla beraber onların hayat hikayelerini dinleyip tecrübeler ediniyordum. Bu süreçte milli takım sporcusu olan Murat abi, Murat Turan'la tanıştım ve o bana okçuluk branşının olduğunu ve yakın zamanda buraya milli takım kampına olacağını ve milli sporcuların geleceğini söyledi. Çok merak etmiştim ve açıkçası okçuluğun bir branş olduğunu ve engelli bireylerin yaptığına dair hiçbir fikrim yoktu. Ona zevkle izlemek isteyeceğimi söyledim ve pazar günü beraber milli takım kampına gittik. Milli sporcuları izledik.
Orada milli takım antrenörüyle tanıştım, Özcan Ediz'le. Özcan Hoca bana okçuluk için gayet uygun olduğumu, bu işi yapabileceğimi söyledi. Tabii hiçbir bilgim ve tecrübem de yoktu, onu da biliyordu ve o bana orada kaldığım süreç boyunca yaklaşık 2 hafta boyunca okçuluğa dair bütün eğitimleri verdi. Hani okçuluğa dair temel, teknik her şeyi öğretmişti bana orada. Ve orada okçuluğa olan ilgim çok fazlaydı. Zaten spora çok düşkün bir insandım ve hayatımın her yerinde spor olsun istiyordum. Engel benim için asla bir engel olmadı ve ben tekrar spor hayatına başladım. Fizik tedavi sürecimden sonra Batman'a geldim. O süreçte tabii pandemi vardı. Fakat benim içimde okçuluğa dair inanılmaz bir merak ve tutku vardı. Okçuluğa dair yani her şeyi bilmek ve o işi yapmayı çok istiyordum. Babam aracılığıyla Batman Belediyespor'da okçuluk branşının olduğunu da öğrendim ve orada Ebru Hoca ile tanıştım. Hocam ben inanıyorum ve kendime çok güveniyorum. Milli takıma gideceğim.
Evet, başaracağız Ayşe. Batman'ın gururu olacaksın. Milli takıma gireceğiz. Bir gün Ayşe'nin babası beni aradı. Kızının durumundan bahsetti. Engelli bir birey olduğunu, tekerlek sandalyede hayatını sürdürdüğünü ifade etti. Okçuluk branşına da bayağı bir hevesi varmış. Bizimle birlikte bu çalışmalara başlamamızı talep etti bizden. Ben de daha önceden hiçbir engelli sporcuyla hiçbir antrenman yapmamıştım. Acaba yapabilir miyim? Biz bu yola çıkabilir miyiz dedik. Ama neden olmasın ve biz bu yola çıktık Ayşenur'la birlikte. Şimdi küçük bir ısınmayla başlayalım. Bugünkü antrenman şeklimiz 30 metre atışları yapacağız.
Evet hocam.
4x10 seri şeklinde olacak antrenmanlarımız. Biliyorsun önümüzde bir yarışmamız var.
Çok önemli.
Milli takım yarışması.
Evet hocam.
Hadi bakalım Ayşe, başlıyoruz ilk atışımızla.
Başlıyorum hocam.
Sol kolunu unutmuyorsun her zaman için. Düşürmeden merkeze doğru.
Tamam, hazırım.
Kaldıralım şimdi yavaş yavaş. Evet, çok güzel. Çekelim yavaş. Çene altına yerleştir. Sağ kol hafif geriye. Önden merkeze doğru güzel bir bırakış. Harikasın.
Ebru Hoca ile ilk tanıştığımız zamanlarda haftanın 3 günü teknik antrenmanlar yapıyorduk. Daha çok böyle bir maç formatında hazırlıklarımız başlamıştı. Temel eğitimi atlamıştık, o süreci halletmiştik. İlerleyen süreçlerde zamanla tekniğimiz oturduktan sonra şöyle okçulukta teknikten ziyade güç de önemli ve mentalite de önemli. Güç antrenmanları için de haftanın 2 günü fitness antrenmanları yaparak oradan destek sağlıyorduk. Hem teknik hem güç antrenmanı yaptığımız süreçte ben de evde diğer sporcuların maçlarını izleyip, turnuvalarını izleyip, oradaki tekniklerini veya yanlışlarını hepsini not alıp onları öğrenerek bir nevi mentalite olarak kendimi hazırlamış bulunuyordum.
İkinci atışımıza geçiyoruz. Sol kolu kaldıralım yavaş.
Evet, güzel bir şekilde çene altına yerleştir. Kafayı çok öne götürmeden sağ dirsek geri. Atış süresini kısa tutmayalım. Merkeze gönderelim. Çok güzel. Daha bir dinamik bırakış bırakmaya çalış Ayşe.
Tamam. Az önceki atışta biraz kayma oldu.
Moralimizi bozmadan devam. Kafayı götürmeyelim öne. Sağ dirsek geri, açılmanı yap. Acele etmiyoruz. Ayşe çok azimli, mücadeleci, hiçbir antrenmanı kaçırmayan, zamanında antrenmana gelen bir sporcu. Ayşe ile ilk başlarda haftanın 3 günü teknik antrenmanlar yaptık. Teknik antrenmanlar içinde ilk önce kısa mesafeden çalıştık. Daha sonra da böyle clicker düşürme çalışmaları yaptık Ayşe ile birlikte. Yayın tutuşunu, çekiş, basış hareketlerin hepsini, bunlar teknik çalışmalarımız içindeydi. Devam, devam. Başlıyoruz. Yavaş, çene altına yerleştir, süreyi tut. Merkeze doğru gönderelim. Bravo, çok güzel. Sen böyle atmaya devam edersen milli takımda birinci oluruz. Güzel. Yerleştirelim çene altına. Çekişi bırakmıyoruz. Sol kol merkeze doğru. Dinamik bir bırakış. Harikasın. Antrenmanımızdaki başarılardan dolayı tamam biz hazırız, karar verdik. Yarışmalara katılabileceğimize karar verdik. Daha sonrasında Antalya ilinde düzenlenecek olan yarışmaya katıldık ve oradan Türkiye dördüncülüğüyle Batman'a geri döndük.
Bundan sonraki süreçlerde biz her zaman daha da hırslı ve daha da azimli olarak devam ettik çalışmalarımıza. Haziran ayında Güneydoğu Bölge Şampiyonası düzenlendi Urfa'da. Urfa Göbekli Tepe Bölge Şampiyonası adı altında. Oradaki maçta bölge şampiyonu olarak döndük. Bizim için yeni bir başlangıçtı. Madalyalı maçların bir başlangıcıydı.
Ayşe engelli branşındaki sporcularımız arasındaki en iyi isimlerden bir tanesi. Sadece Batman genelinde okçuluk anlamında faaliyetlerimiz olmadığı gibi yüzme branşında da, ampute futbolunda ve çeşitli branşlarda da engellilere hitaben spor branşlarımız var. Fakat paralimpik branşlar içerisinde Ayşe'nin şimdiye kadar göstermiş olduğu performans, başarılar bizleri ve hem de ilimizin adını en iyi şekilde duyurmasını sağladı. Ayşe merhaba, iyi çalışmalar.
Merhaba hocam, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Nasılsın? Merhabalar hocam.
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ ol. Nasıl gidiyor?
Gayet iyi, çok iyiyiz.
Süper. Bugün kaç metre atıyorsun?
Bugün 30 metreden çalışıyoruz. Yakın mesafe teknik antrenmanlarımız. Maça hazırlık sürecindeyiz şu an.
Süper.
Gayet iyi.
Ortalama bir 2 ay süren var. O 2 ay süreyi en iyi şekilde değerlendireceğini biliyorum.
Evet.
Hedefi de sen çok iyi biliyorsun. Hocalarınla beraber zaten motivasyonun en iyi derecede olduğunu da biz de biliyoruz. Umut ediyorum ki inşallah milli takıma seçilirsin. Hem Batman'ı, ilimizin adını en iyi şekilde gittiğin yerde de ismini duyurursun. Hem de rol model olduğunu hiçbir zaman unutma. Senin gibi özel sporcular her zaman sizleri izlerler ve sizler gibi olmak isterler. Sana çok güveniyorum ve başaracağını biliyorum. 3 sene önce Ayşe bize geldiği zaman gözlerinden açıkçası biz onun şimdiki zamanda yapabileceği başarıları, hedeflerini gözlemledik. Kendi azmi, kendi çabası, hocalarımızın gayreti, Sayın Valimizin bizlere vermiş olduğu maddi manevi desteklerden dolayı şimdi hedeflediğimiz noktadayız. Tabii ki biz başarıların daha da artmasını istiyoruz. Engellilerin spora kanalize edilmeleri, onları sosyalleştirebilmek, bir şeyler başarabilmelerini göstermek bizim en büyük hedeflerimiz arasındadır.
Geçtiğimiz haftalarda Eylül ayında düzenlenen milli takım olimpiyat havuzu seçme yarışması düzenlendi. Ve o maça gittiğimizde de bir birincilik elde ettik. Dediğim gibi bu bizim için bir başlangıçtı ve başlangıcın üstüne daha çok katmaya devam ediyoruz. O maçı da alacağıma dair içinde çok güzel umutlar vardı. Her zaman kendime inanıyordum. Bu işin anahtar kısmı bana sorarsanız inanç çünkü. İnsan kendine inandığı sürece her şeyi başarabilir diye düşünüyorum.
Daha sonrasından Antalya ilinde düzenlenen para okçuluk milli takım havuzu seçme yarışmasına katıldık. Ayşe orada birinci oldu. Milli takım havuzuna seçildi. Amacımız milli takım formasını giyerek Batman'ı temsil etmek.
Ayşe'nin başarılarının gelmesinden sonra tabii ki onun hayatında büyük değişiklikler gözlemliyoruz. Hem arkadaş çevresi, aile içerisindeki mutluluğu, bizlerin yanındaki duruşu tamamıyla değişti. Çünkü bir şeyler yapabildiğini, en iyisini yapabildiğini, hedeflediği noktalara ulaştığını gördü. Bunlar da bizi tabii ki çok sevindirdi. Bu anlamda bizim Ayşe'ye olan güvenimiz sonsuz, desteklerimiz sonsuzdur. Hedeflerimiz büyük. Bu anlamda Ayşe'yi hiçbir zaman yalnız bırakmayacağız. Desteklerimiz her zaman yanında olacaktır. Umut ediyorum ki hem ilimizi, hem ülkemizi, hem Türk bayrağımızı en iyi şekilde dalgalandıracaktır. Bütün Batman senden gelecek başarıları bekliyor biliyorsun.
Evet hocam.
İşte bu başarıların, bu hedefin senin çok büyük. Bu anlamda Tabii bu şartlanma bazen kötü sonuçlar doğurabiliyor.
Evet, bazen çok heyecan yapıyorum. Çok stres altında kalıyorum.
Kesinlikle. O yüzden full motivasyon, ama motivasyonu da en iyi şekilde değerlendireceğiz. O şekilde yapman lazım.
İnşallah hocam. Bu süreçte sosyal çevrem genişlemişti ve birçok arkadaşlık edinmiştim spor sayesinde. En yakın arkadaşlarımdan biri de Gülsüm oldu. Gülsüm'le beraber çeşitli faaliyetler yapıyoruz. Sinemaya gidiyoruz, piknik yapıyoruz, beraber kitap okuyoruz veya bir kafede oturup sohbet ediyoruz. Bu süreçte benim en büyük destekçim de o oldu. Aslında en büyük destekçim de ailem oldu. Ailemi çok seviyorum. Annemle babam her zaman en en büyük destekçim oldular ve ikisini de çok çok seviyorum.
Buradan tüm engelli ailelerine sesleniyorum. İlimizdeki tesislerimiz 7/24 herkese açıktır. Herkes faydalanabilir. Aynı zamanda bedensel engeller, basketbol, ampute futbol, işitme engeller futbol takımlarımız var. Bu takımlarımız her sene 1-2 defa seçmeler yapıyor. Lütfen bu anlamda spora hevesli olan çocuklarımız varsa, engelli çocuklarımız, bunları yönlendirelim. Bunların sporla haşır neşir olmalarını sağlayalım. Çünkü spor her anlamda mutluluk hormonu sağlayan ve çocuklarımızı gülümseten bir olgudur. Sizlerden ricamız tüm engelli çocuklarımızı bizlerle buluşturun.
Engelli bir birey olduktan sonra spora olan bağlılığım hiçbir zaman bitmedi. Her zaman azimle ve hırsla daha çok çalışıp daha çok çabaladım. Şu anda ben şampiyon bir sporcuyum ve tüm engelli arkadaşlarıma sesleniyorum. Ben başardım, sen de başarabilirsin. Sıra sende.